Manisa İl Jandarma Komutanlığı ve Kom Şube Müdürlüğü ekipleri bu sabah altı sıralarında Ahmetli'nin Gökkaya Mahallesi'nde üç ayrı adrese eş zamanlı operasyon düzenledi. Operasyonun Salihli, Turgutlu, Alaşehir ve Ahmetli İlçe Jandarma Komutanlığı Karakol ve JASAT unsurları ile birlikte yürütülen adli soruşturma kapsamında gerçekleştirildiği öğrenildi. Eş zamanlı olarak üç ayrı adrese yapılan operasyonda milattan önce altıncı yüzyıl Lidya dönemine ait olduğu değerlendirilen bir adet kiremit mumluk, üç adet yaklaşık otuz santimetre çapında on santimetre eninde kiremit eser, bir adet yirmi beş santimetre çapında kenarları işlemeli kültür varlığı, bir adet bir metre uzunluğunda yetmiş santimetre genişliğinde lahit kapağı, dört adet gözyaşı şişesi, yüz otuz sekiz adet farklı çap ve ebatta bronz sikke, kırk üç adet Helenistik dönemine ait olduğu değerlendirilen muhtelif çap ve ebatta objeler, bir adet dedektör, bir adet dedektör başlığı ve dedektör ekipmanlarıyla bir adet kumar makinesi ele geçirildi. Şüpheli üç şahıs Turgutlu Cumhuriyet Savcılığı'nın talimatıyla gözaltına alınırken şüphelilerin jandarmadaki sorgularının devam ettiği bildirildi.